Eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'u darp ettiği iddia edildi. Olay yargıya taşındı. Ünlü ünsüz demeden herkes Ozan Güven'e tepki gösterdi. Yaşanan bu olayların ardından ortadan kaybolmayı tercih eden Ozan Güven günler sonra ilk kez görüntülendi. Ozan Güven şiddet haberleri ortaya çıkınca Levent'teki evinden ayrılmıştı. Günler sonra motoruyla evine geldiği görülen oyuncu gazetecilerin sorularına cevap vermek istemedi. Sabırla yargı sürecini bekleyelim dedi.
Abi nasılsın? Ozan Bey nasılsınız? Abi çok kısa konuşalım mı? Deniz Hanım'la bir hani istemeyerekten bir şiddet olayına mı karıştınız hani? Ya da farklı bir durumu vardı.
Hepimiz sabırla, hepimiz sabırla yargı sürecini bekleyelim. Olur mu?
Hani o esnada neler yaşandı? Hani siz bu raddeye nasıl geldiniz?
Söyleyeceklerim bundan ibaret. Lütfen sabırla yargı sürecini bekleyelim.
Babil dizisinde rol alan Ozan Güven'in adı şiddet olaylarına karışınca Ay Yapım, Babil dizisi oyuncularımızdan Ozan Güven hakkındaki yargıya intikal eden olayla ilgili olarak süreç tamamlanana kadar iş faaliyetlerine ara verme kararı almıştır şeklinde bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamanın ardından kendisi ayrılmadı, kadrodan çıkarıldı gibi söylentiler de çıktı. Ozan Güven'e Babil dizisiyle ilgili yaşanan bu gelişmeler soruldu.
Ya olayın
Diziden kendi isteğinizle mi ayrıldınız yoksa yapımcının...
Kolay gelsin.
yapım şirketinden bir açıklama geldi.
İlginize teşekkür ederim.
Ozan Bey diziden ayrıldı. Siz mi ayrıldınız yoksa yapım şirketi mi?
Kolay gelsin.
E, reklam filminden de ayrıldınız. Hani çıkarttılar sizi. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Uzun süredir tepkilerin odağında olan oyuncu bu soruya da yanıt vermeden evine girdi.
Ya olayın
Diziden kendi isteğinizle mi ayrıldınız yoksa yapımcının...
Kolay gelsin.
yapım şirketinden bir açıklama geldi.
İlginize teşekkür ederim.
Ozan Bey diziden ayrıldı. Siz mi ayrıldınız yoksa yapım şirketi mi?
Kolay gelsin.
E, reklam filminden de ayrıldınız. Hani çıkarttılar sizi. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.